Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Halil ve Nanuka'nın mühteşem fotoğraflarını sizlerle de sunuyorum. Halil ve Nanuka'nın yepyeni özel karelerini sizlere de bölüşmekteyim. Neler baş veriyor arkadaşlar? Halil ve Nanuka'nın en özel karelerini hemen sizlere de sunuyorum. Yepyeni olay yaratıcı şok fotoğraflarını sizlere de bölüşüyorum. Yine bizleri şaşırtmakla kalmıyorlar. Halil ve Nanuka'dan en özel projelerini sizlere de sunuyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Mühteşem Halil ve Nanuka fotoğraflarıyla karşınızdayız. Yepyeni özel kareler için kanalıma abone olursunuzsa sevinirim. İyi seyirler.